Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Yepyeni bir Assassin's Creed Syndicate serisinde sizlerle birlikteyiz. Darwin'in işini yapıyoruz. Ee, oyunun başı e, bir önceki oyunda denemiştim. Birkaç defa geçmeyi kapatmıştım ama e, siz görmediniz orayı. E, Darwin'in görevini yapıyoruz. Bu burayı birkaç defa denedik, yapamadık. Çok uğraştırıyor. Şu canlı hedefin yakınında dur. Tamam, duralım. Ama işte bunu nereden kaçıracağız? Önce bir çevreyi gözetleyelim. Çıkış nerede ona bir bakalım. Da çıkış işte. Oo, çıkış da burada abi. Ben bunu, bunu nasıl kaçıracağım? Selamünaleyküm. Buraya gitsem bir şey olur mu? Sıkıntı olur mu abi?
He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live.
Aa, olmaz. Tamam.
And whosoever liveth and believeth in me shall never die.
Tamam. Polisi yalnız yakalamamız gerekiyor muhtemelen.
I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth.
Bu kalabalıkta yakalarsak.
And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God.
Şunlardan ayrıl. Ayrıl bakayım onlardan bir kardeşim.
I shall see for myself. Mine eyes shall behold and not another, though my reins be consumed within me.
Not one word.
Şşş, konuşma.
What are you doing? Oh, there's no need for such brutality.
Ses çıkarma.
What do you want from me?
Just need you to answer some questions.
Oh, you're a Rashman, aren't you?
Sesini çıkarma. Sesini çıkarma.
It's been said.
Şimdi aşağıda tutukla çıktığına dikkat etmemiz lazım. Bak.
We're fast friends now, aren't we?
Tamam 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 hadi. Hadi bu kez oldu. Oldu. Çıkış nerede? Abi çıkış. Ananı avradını. Of. Of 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 of. Hop. Hıma hıma.
Bunlar beni gördü. Ya. E olduk artık meçhul. Ayrıldık. Tekrar mezarlığa git işin yoksa. Şimdi bunu... Aa, orada. Orada.
There's no one out there, just your imagination again.
İşte bunların yanında nasıl kaçıracağız onu ya? Onu çaktırmadan aldık. Onu çaktırmadan aldık.
I don't believe in ghosts.
Oo.
This is a restricted area.
Nasıl kaçıracağız biz? Of. Of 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 yine olmadı of. Ya ben bunu nasıl başaracağım ki? Şimdi bu tarafa doğru biraz daha çekersek birkaç taktik deneyeceğim. Tamam. Tamam. Hı. Tekrar buraya gideceğiz. Ya abi ne kadar zor bir görev ya. Aslında çok kolay da. Nerede yozlaşmış? Orada. Yani bunu nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok bu konuda. Ama bunu içeri girmeden yakalamamız lazım. Ya, üf.
You're not supposed to be here. Leave my pride in your book.
Sokarım senin yapacağın işe. Gel. Gel gel. Nerede o yozlaşmış?
İçeri mi girdi? Oho, yine kayboldu. Ha, orada. Abi şimdi buraya sakin sakin girebilir miyiz? Tamam. Bak şimdi çıkış burada, tamam mı? Çıkış burada.
My Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth.
Şimdi şu polislerden ayrılsın.
Destroy this body, yet in my flesh shall I see God, whom I shall see for myself.
Of.
Mine eye shall behold and not another, though my reins be consumed within me.
Tamam. Hocam bir şey yok, biz burada takılıyoruz.
For none of us liveth to himself, and no man dieth to himself.
Tamam tamam gittik, sakin ol ya, gittik.
We die, we die unto the Lord.
Gidiyoruz.
Whether we live therefore or die, we are the Lord.
Gelsene sen bir dışarı. Sen dışarı gelsene. Gel gel. Abi biz bunu nasıl yapacağız?
Is he hiding? I can see him.
Bu kadar polisin arasında nasıl kaçıracağız ki biz onu ya? Hemen şüpheleniyorlar bizden. Nerede o? Tamam tamam. Oo, kaç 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 kaç. Gene malamat ettiler, kaç. Ya da kaçma ya. Öldürsünler. Öldür hadi. Hadi öldür. Bekliyorum hadi. Çünkü burayı resetlememiz lazım. Polisler bizi tanıyor. Burayı resetlememiz lazım. Next.
Tamam. Sen bekle orada. Sakin. Sakin kardeşlerim. Nerede o rüşvet diyen? Şurada bir yerde olması lazım. Bak kapı burada, tamam mı? Kapı burada. Adamımız orada. Şimdi ben normal bir müşteriyim.
In my flesh shall I see God,
Tamam. Müşteri diyorum. Şey.
whom I shall see for myself, and mine eyes and not another, though my reins be consumed with
Buradan gidiyoruz. Sakince. Onların yanına gitmeden. Abi. Şunun yanına, şunun, şunun. Hocam merhaba.
I recommend you stop struggling.
Sus, sesini çıkarma.
Oi, what are you doing? Is this honestly what it feels like when I arrest someone? What do you want from me?
Sesini çıkarma.
Just need you to answer some questions.
Sesini çıkarma. Sus.
Rashman, aren't you?
Sus, az kaldı çıkışa, sus.
Not concerned.
Çıkışa bakacağım. Tutukludan gözümü almak istemiyorum bak.
I don't require a reason to end your life.
Çıkış burada. Sakin, sakin. Bir daha kıpırdarsan senin götünü keserim.
Not a
Tamam, sanırım oldu bu kez. Sanırım oldu. Görme, görme, görme. Görme, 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 görme. Salaklar.
silence, and I might let you live.
Koşarsak gelirler mi? Bence hiç riske gerek yok. Hiç riske gerek yok.
I'd rather not hurt you.
Geldik zaten. Az kaldı.
Don't think I won't.
Koş. Oh be. Ay bir şerefsiz bu.
Carrying out my orders.
Sıkayım mı?
Arresting an old man and dragging him off to Lord knows where is fine work indeed for a policeman.
Sıkayım mı kafasına?
Now, tell us where you have taken Mister Darwin.
Bize Darwin'i ver. Seni zaten her halükarda öldüreceğim.
The man paid me to bring him to a secret base.
Ama acısız olsun. Kim kim?
How terrible. We will need transportation.
Bunu çoktan hak ettin sen. Bunu sen çoktan hak ettin. Şerefsiz. Ablacığım gel. Sen Darwin'in manitası mısın artık neysen bilmiyorum, gel. Oo. Sakin. Kız gel. Atla. Arkaya atlasana.
Çok da yakın değilmiş yalnız ha. Yürüyerek gideyim dedim de kızcağızı peşimde koştururdum. Ha ablacığım eğer benim tahmin ettiğim yerdeyse yok değilmiş, tamam. Şimdi bak burada e, sağlık barı varsa muhtemelen bunu da bir şeyden koruyacağız. Koruyalım anasını satayım. Ama şuradan ekin kargaları toplamamız. Karga. Kargalar.
How are things? Walk on, girl.
Kargacıklar.
That's the way. Tell me something.
Bir tane daha var şurada. Yok. Tamam. Oyun bozuldu mu? Ne oldu? Ekin karga gösteriyor ama yollarda ekin karga yok. Bak. Burada bir yerde gösteriyor ama yok. Tamam, Darwin'ciğimi kurtarmaya gidiyoruz. Polisler siz bir şey görmediniz. Ha orada. O Darwin mi? O Darwin'se sıçtım sizin bacağınıza. O Darwin'se sıçtım sizin bacağınıza.
Won't bite back now, will you?
Allah, Darwin geldim.
Dead as a doornail, and good riddance.
Darwin ne yaptın? Kız gel. Nasıl inceleyeceğiz durumunu? Ha tamam.
Serves you bloody well right.
He's very weak. We shouldn't move.
Tamam tamam. Biz dışarı mı koruyacağız?
He's very weak. We shouldn't move Mister Darwin until I have seen to his wounds.
Tamam.
Won't bite back now.
Hmm, mevzu. Bayılırız. Of. Bunların hiç acıması yok ya. Direkt sıkıyorlar. Of. Tamam tamam yeter. Yeter öldü yeter. Bak hepsi silahını çıkarttı. <laughs> Oğlum Allah'ınız yok mu sizin?
Dead as a doornail.
Neyse Allah.
Serves you right.
Oo. Darwin'e bebek bakıcılığı yapıyoruz ya. Vagona teslim et. Ne? Ananı avradını, Darwin düştü. Lan adam öldü, çıkın adam adam.
That where you're buried.
Bu değil bu.
Serves you bloody well right.
Heh.
What on earth is going on over there?
Adam öldü anasını satayım. Bir Ekin kargacığım bir çıkar mısın kardeşim?
Adamı mal gibi attık. Nereye teslim edeceğiz ya bir alt kata? Ölüyor ölüyor.
Someone's up to no good.
Are you going somewhere, assassin?
Pistols at the ready! Fire!
Well, I'll take care of you. You're done.
Sıçtım senin bacağına şimdi. Kargacıklarım tamam mı? Darwin'cim seni de yere attık da bir saman balyası gibi. Kusurumuza bakma. He mi? Mecburduk yani. Biz de ölemezdik. Hadi bakalım.
Rest up, Mister Darwin. My sister and I will be along shortly. Good riddance.
Aa, nereye gitti o? Kız kardeşim ve ben dedi bak. Evie de katılacak muhtemelen. Vay benim Darwin'cim, sen ne hallere geldin.
Well, look who's here.
We were very worried about you, sir.
Sen bu hallere gelecek adam mıydın be?
He is ripe for a fossil, sir. A man's friends are the best measure of his worth.
Dinozor mu?
I'm proud to count you among
Ayıp lan, ayıp lan. Koca Darwin'e dinozor dedin ha.
The danger's past. There's no need to leave, sir. What Mister Darwin needs now is rest. To that end, he is joining his family on the Isle of Wight.
Wight Adası. Biz de gidek mi?
Rest, indeed. I shall start work on my next book.
I must insist that you recuperate quietly.
Hı hı. Evrimi. Şey yap, onu hallet.
The acquisition of knowledge is in itself sufficiently recuperative. Go, tell her.
Kime?
This is one fight I aim to avoid, sir.
Kime söyleyeceğiz?
Thank you for everything, my friends.
Ne demek kardeşim?
Ideas, like people, can only thrive when they're free.
Ne demek kardeşim? Tamam, Darwin'ciğimizi kurtardık. Bonus görevimizi de yaptık. Sonunda zor oldu ama başardık. Ah bak yine orada bir olay var. Tam videoyu kapatacaktım. Tam videoyu kapatacaktım. Şşş, bırakın lan adamı.
You cheap bloody bastard, come here!
Tamam mıyız? Tamam mıyız? Şunlara karşı bir de kapanış yapalım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Zor bir bölümde. Gel lan yanıma.
To me.
Look to me. Zor bir bölümde uğraştırdı. E, gizlenme şu bu. Ama sonunda başardık. Rashman'ın elinden bir şey kurtulamaz. Hepinize tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I need to untie and tell him everything will be.